Sonra hayatımın nasıl değiştiğini anlatacağım. Doğumhanenin kapısı açıldı. Doktor bana doğru geldi. Senin geldiğini söyledi. Sonra hayatım ikinci kere hiç olmadığı kadar güzelleşti. mutluluğun bir formülü varmış. Biraz tarçın, biraz karanfil, biraz meryem. Tabii bütün bunlar senden önceydi. Dolayısıyla kardeşlerinden, Mavi'den ve Kuzey'den de önce. Yani sana diyeceğim o ki, bir gün birine aşık olursan ve o da sana aşık olursa, hiç bırakmayın ellerinizi. Ne olursa olsun ama ne olursa. Bunu bana annen öğretti. Ben de sana söylüyorum şimdi. Aşk önünde sonunda bütün kötülüklerden büyüktür. İnanamıyorum. <laughs> Bunlar dünyada en güzel parmakların. <laughs> güzel şey bizim mi? Bizim. Bizim. ...ben seni sevmekte ne güzel bir şey yapmışım. Güneş... ...bizim güzel kızınız. Hoş geldin. Sana benziyor bu. Bence de sana benziyor. Çok teşekkür ederim. İçin? Bana bütün bu güzellikleri yaşattığın için. Ben hayatta bu kadar mutlu olunabileceğini bilmiyordum. Ben de. güzel tarafı. Galiba bundan sonra hep böyle olacak. ...geri ölçüm yapıp geri getireceğim. Şşş! Bu oradan Allah'ım ne kadar güzel yurt al. Meryem. Ya vay gibi ya. Ha? ...gün ışığı gibi, maşallah. Müsaadenizle. Tebrikler, tebrikler. Çok güzeldi bebek. Teşekkürler. Meryem. Oh, çok güzeldi. Oh, tebrik ederim. Sağ ol baba. Ah, ağlatacaksınız beni ya. <laughs> Kızım. Tebrik ederim. Torunum mu oldu benim şimdi? Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Baba, Hı. Burcu gelmiş. Bizim çıkmamız lazım. Hadi Rıza. Hadi görüşürüz. Biz de çıkıyorduk. telefonda çekmiyor burada. Oh, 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 oh. Çok oh, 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 oh. güzelsin. Meryem, gözün aydın. Senin de amcasın. gökten üç elma düşmüş. Biri sana, biri bana, biri de bu masalı dinleyenlere. Masal kısa. Aşk sonsuz. Bitmez ki. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.